Ambulans çağırdım.
Yücel Tütüncü, 33 yaşında, moda fotoğrafçısı.
Ama o sırada daha da kötüleşti.
Belki yediği bir şey dokunmuştur.
Zehirlendi mi yoksa?
Sude! Ambulans, ambulans! Birisi ambulans çağırsın.
Nefes alamıyor.
Sude. Sude! Ne olur konuş güzelim, bir şey söyle.
Nerede kaldı bu ambulans ya?
Elini tuttum.
Kaan Güneş, 30 yaşında, Pars Tekin'in asistanı.
Daha 5 dakika öncesine kadar spotların altında gülüyordu. Sonra birden... Hadi güzelim dayan biraz.
Kendine gel ne olur.
Sezen Ergün, 22 yaşında, makyöz.
Çok yazık oldu. Önde çok parlak bir gelecek vardı.
Yakından tanır mıydınız?
Pars Bey'le çalışmaya başladığı günden beri birlikte çalışıyoruz. Neredeyse bir yıl olacak. Gerçekten inanamıyorum.
Peki dikkatinizi çeken herhangi bir şey oldu mu?
Ne gibi?
Çekimden önce kuliste uyarıcı bir madde almış olabilir mi?
Uyarıcı derken?
Yani ya da başka bir madde.
Hayır, Sude kullanmazdı öyle şeyler.
Emin misiniz?
Benim bildiğim kullanmazdı. Ama çekimden önce bayağı bir gergindi aslında. Makyajına bile başlayamadım. Geç kaldık.
Niye gergindi biliyor musunuz?
Bilmem. Söylemedi. Ama sonra Ozan Bey geldi.
Ozan kim?
Eski sevgilisi. Tartıştılar biraz.
Sen ne yapmak istiyorsun?
Asıl sen ne yapmak istiyorsun? Delirdin mi? Ne işin var burada?
Bu ne ya? Bunun ne işi var gazetede?
Çocuklar, bize biraz izin verir misiniz?
Şu Ozan'la da görüşmemiz gerekiyor.
Tamam, ben bir bakayım. Herhalde Sude'nin cebinde kayıtlıdır numarası. Buldum başkomiserim. Bu arada Sude'nin mesajlarına da baktım. Ozan daha önce birkaç defa öldüreceğim seni diye tehdit mesajları yollamış.
Ozan Bey.
Efendim?
Başkomiser Orhan. Ozan Bey... Ozan Bey. Kapattı.
Hadi ya.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Ulaşılamıyor. Yer tespiti mi yaptıracaksın, ne yapacaksan yap. Bu adamı bulmamız lazım.
Başla.
Ozan'dan ses var mı?
Evinin önüne bir ekip yerleştirdim başkomiserim. GSM operatöründen de yer tespiti istedim. Eli kulağındadır.
İyi. Şu bahsi geçen diğer manken kız var ya, Billur.
Evet.
Soyadını falan bir öğren bakalım. Eğer gerçekten dedikleri gibi uyarıcı madde kullanmaktan öldüyse mutlaka kayıtlarda vardır.
Sude'nin de aynı kaderi paylaştığını mı düşünüyorsunuz?
Otopside anlayacağız.
Belki de Ozan bu yüzden açmamıştır telefonunu. Kaçmaya çalışıyordur.
Ben otopsiye gidiyorum. Sen şu diğer manken kızı unutma.
Başla.
Üzerindekileri savcılığa teslim ettik.
Ölüm nedeni belli mi?
Kalp krizi geçirmiş.
Kanında uyuşturucuya rastladın mı?
Az miktarda alkole rastladık. Rutinde araştırdığımız herhangi bir uyutucu ya da uyuşturucuya kanında ya da idrarında rastlamadık. Ama daha önce kullanmış olabilir diye saç derilerini inceletiyoruz.
Bu yaşta birinin kalp krizi geçirmesi biraz anormal değil mi doktor?
Ender de olsa olabiliyor.
Tanıkların anlattıkları belirtiler oldukça ilginç.
Ne gibi?
Ağzında ve dilinde uyuşma olduğundan şikayet etmiş. Sonra da midem bulanıyor demiş. Bir ara baktıklarında inanılmaz terlediğini görmüşler. Doğru dürüst cevaplar veremiyormuş.
Zihinde bulanıklık ve titreme.
Önce yediği yemekten zehirlendiğini düşünmüşler ama kasılmaya başlamış.
Son olarak da şiddetli kramplar.
Peki normal mi bu? Yani kalp krizlerinde görülen bir şey mi?
Pek değil Orhan.
Peki neler olduğunu nereden biliyorsun?
İlginç bir şekilde geçen yıl Şubat ayında İngiltere'de işlenen bir cinayeti anımsattı bana.
Yani cinayete kurban gitmiş olabilir mi?
Emin değilim. Araştırmam lazım. Emin olur olmaz haber veririm sana.